Sağ olasın, eyvallah. Bu iyi. Şey, onu çekebilirsin başkan Bey. Görüntü güzel.
Ağırlığından hava motoru yok. Kopacak. Irgata veremiyorsun. Yüklen, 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 ırgata yüklen.
P W'nin orada da öyle güzelce.
Ha, oraya çiçeği değerlendireceğim abi. Oraya sadece düşürmek amacıyla kestim ama. Aynen.
Her sene olduğu gibi yeni sezon için hep ümitlerle beraber böyle bir hazırlık içerisine girdik. Teknelerin bakımı, teknelerin onarımı, ağların bakımı. Yani sezonda denizden atıyorum arkadaşlara on lira para kaldıysa yedi lirasını masraf ediyorlar bu sene denize çıkabilmek için. Her sene bakım, onarım yapılıyor. Masraflar belli, gelirler belli değil. Gelirimiz rastgele. İnşallah rast gelir. Balıkçılarımız az bir zamanı kaldı. Bu ayın sonunda Vira Bismillah diyeceğiz. Balığa çıkartacağız teknelerimizi. Denizden bu sene çok iyi şeyler bekliyoruz. Karadeniz'de bu sene yine palamut balığının bol olacağını işaretlerimize göre söylüyoruz. İnşallah çok bol olur. Vatandaş da ucuz yer. Bizim zaten e, sivil toplum ter balıkçı temsilcisi olarak da istediğimiz şey vatandaşın ucuz balık yemesi. Yani çok aşırı olması değil, çok olması. Balık ne kadar çok olursa o kadar ucuz vatandaş yer. Karadeniz'de palamut çok olacağını biliyoruz. Ege'de de sardalya, hamsi tahminlerimize göre iyi olacak diye düşünüyoruz. Bu sene mazotlardan biraz daha da ucuz mazot alma şansımız da olur. Olursa çok iyi olur. Vatan, biz ne kadar ucuz, az masraf, balık, vatandaş da o kadar ucuz balık yiyebilir. Teknemiz öyle bir şey ki arabayı garaja kapatırsın, bir ay sonra gidersin marşına basarsın, araba yine çalışır. Ama tekneyi limana kapat, gideyim de iki ay sonra geleyim, bir ay sonra geleyim, o tekne bir daha da çalışmaz. Çünkü denizin nemi var, o su var, bu su. Tekne açılacak, makinesi çalışacak, şarj ettirecekler, makinelerin bakımları yapılacak ki önümüzdeki avcılık sezonu içerisine iyi bir sezon, kazasız belasız, arızalı, arızasız bir sezon geçirmek için tam da oradaydı burada arkadaşlar teknelerine bakım yapıyorlar.
Nasıl hazırlık yapılıyor? Bu av araçlarımızı tamir ediyoruz. Bu ağlar, ağ dediğimiz balığı tuttuğumuz sistem bu. Bunların tamirini yapıyoruz, bakımını yapıyoruz. Sonra kayığın kullandığımız mekanik aksamlarının bakımını yapıyoruz. Hazırlıklar sezon bittiği, yani Nisan on beş bittiğinden itibaren başlıyor. Eylül bir açılana kadar devam ediyor. Vallahi nasıl bir sezon bekliyoruz? Bereketli bir sezon bekliyoruz ama pek bereket, bereket de kalmıyor yani işin açıkçası. Yani bereket kalmıyor. Yani yaptığımız emeğin karşılığını alamıyoruz. Yunuslar var bildiğiniz. Yunuslar işte zarar veriyor. Yani o da doğası gereği hayvan acıkıyor, saldırıyor yani.
Balığın biriktiği yere atılım yapıyor. İşte ağzına tutuyor, kopartıyor o kısmı. O, o kısımları tamir yapıyoruz biz şimdi. Geçici olarak dikiyoruz. Daha sonra onları kesiyoruz. Parça koyuyoruz buraya. Yani yama yapıyor bunlara.
Bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yani ağ bakımları, tekne onarım ve bakımları, e, eleman ayarlamalarımız. Yaz sezonundan bizim e, yaklaşık olarak iki veya üç ay önce ağ, e, eleman eksiklerimizi tamamlayıp Eylül bire hazırlık yapmamız. Eylül birden sonra ya Bismillah deyip sezona başlamamız. Nisan on beşten sonra ağ bakım, onarım, tekne bakım onarım, ışık tekneleri onarım bakım. Yani bunlara hemen başlıyoruz. Şimdi geçen sene çalıştırdığımız eleman personel şeylerimiz, rakamlarımız yirmi beş otuz bin lira de- arasında değişiyordu. E, bu sene elli bin lira altmış bin lira e, bandında ek-, ekonominin durumuna göre insanları memnun etmeye ve elemanlarımızı memnun etmeye çalışıyoruz. Ha, tuttuğumuz balıkta tabii bunun da ikiye katlamasını istiyoruz. Yani geçen sene iki yüz elli bin lira, iki yüz elli liraya, üç yüz liraya satılan balığı bu sene al-, e, iki yüz elli liraya, üç yüz liraya satarsak zaten biz kar yapamayız. E, kontak kapatırız. Yani bu bütün balıkçı camiasında aynıdır yani şey olarak. E, gelecek dönemimizde iki yüz elli bin liraya, üç yüz bin liraya sattığımız balığı beş altı yüz görmek istiyoruz yani. Eğer ki görebilirsek memnun ol-, kalırız ve em-, elemanımızı da memnun ederiz. Fiyatlarının yüksek oluşu bizi etkiliyor. E, tabii ki de finansal desteklerimizi, e, devlet tarafından karşılanıyor ama tabii ki kredi kullanılarak şey, her balıkçının bakın açın bakın banka hesaplarına mutlaka ve mutlaka Ziraat Bankası'ndan bir destek ve teşvik almıştır. Ha, bu, alıyoruz bu teşviği, desteği, e, teknelerimizi canlandırıyoruz ama tabii ki de sezonumuzun iyi geçmesini ve, e, ş-, fiyatlarımızın yüksek olmasını istiyoruz. İnşallah kazasız belasız en büyük şeyimiz, isteğimiz bu. Para kazanmak istiyoruz tabii.
Onlar şey yaparlar.